Amerika'da hemşirelik okuyabilmek için birden fazla yol var, birden fazla program var. Bugün size bunları anlatmaya geldim. Öncelikle şunu anlamanızı istiyorum. Amerika'da hemşirelik okuyabilmek için hemşirelik programına direkt başvuru yapamıyorsunuz. Önce o program için gerekli olan ön koşulları tamamlamanız gerekiyor. Şimdi gelelim bu ön koşulları tamamladıktan sonra başvurabileceğiniz hemşirelik programlarına. Birincisi, Community College'larda Associate Degree Nursing okumak. Süresi iki yıl, en çok tercih edilen hemşirelik programı. Avantajı, kısa bir süre içerisinde R N alabiliyorsunuz. Dezavantajı, bazı hastaneler bu degree'yi kabul etmiyor. Bachelor's degree'ninizin olmasını istiyor. İkincisi ise Traditional B S N dediğimiz, liseden sonra direkt hemşirelik lisans programına başlıyorsunuz. Bu program dört yıllık. Programdan mezun olduğunuzda da Registered Nurse olarak mezun oluyorsunuz ama Bachelor's degree ile mezun oluyorsunuz. Dezavantajlarından bir tanesi, en pahalı programlardan birisi. Üçüncü yolumuz ise L P N to R N programı. L P N olduktan sonra bu programı kısa bir süre içerisinde R N'e tamamlayabiliyorsunuz. bir-bir buçuk yıl daha fazla okuyarak R N programından mezun olabiliyorsunuz. Dördüncü programımız ise Accelerated B S N dediğimiz program. Bunun süresi on iki on sekiz ay. Hemşirelik dışında bir lisans diploması olanlar, örneğin edebiyat, örneğin matematik, örneğin mühendislik, bu alanda diploması olanlar hemşirelik ön koşul derslerini tamamladıktan sonra bu programa başvuru yapabiliyorlar ve on iki on sekiz ay içerisinde hemşirelik lisans diplomasını alıyorlar. Bu programlar hakkında konuştuğum detaylı bir YouTube videosu var. Eğer izlemek isterseniz linki profilimden bulabilirsiniz. Eğer bunu da yararlı bulduysanız bir arkadaşınıza göndermeyi, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.